Erkut, köylüm hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar güzel. Bu ikinci olana veriyorsun. Üçüncü de sırada. O da bugün yarın mutlaka ayakkabının içine kumu doldurur. Şöyle kısaca düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Allah herkese nasip etsin abi. Cümlemize. Bütün gelen misafir
Belçika'dan kardeşlerin de geldi.
geldiler abi. Allah razı olsun. Sağ olsunlar. Geldiler. Ayaklarına sağlık. Hepsi geldiler. Bizim yalnız bırakmadılar. Ayrıca buradaki tüm eşe, dosta Allah bin kere razı olsun geldikleri için. Herkese teşekkür ediyorum abi.
Yani şu görüşte e, ben şöyle söyleyeyim sana. iki bin on dört yılının en kalabalık düğünlerinden bir tanesi.
Allah razı olsun.
Şimdiden sonraki jenerasyonlardan da bunu beklemek biraz bence yersiz olur galiba.
Allah razı olsun.
Düğünler e, iki yüz üç yüz kişilik anca olur.
Artık bilemiyorum orasını abi de. Allah herkesten razı olsun. Ayaklarına sağlık. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun abi.
Evet.
Teşekkür ederim. Allah böyle mutlu günleri bütün ümmeti Müslümana göstersin. Gerçekten Türk kültürü bambaşka bir olay. Çok mutlu oldum. Kardeşim olmakla beraber Allah herkese böyle mutlu günleri göstersin. Herkesin çocuğuna en güzellerini, en iyilerini versin. Köylüm Aziz'e de çok teşekkür ederim. Bizleri mutlu etti. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Burada tamam. Emmim, Belçika'dan kalktın ta Danimarka'ya, kardeşin düğününe teşvik ettin. Ne kadar güzel. Bilmiyorum şu anki görüşlerinden kısaca bir şey anlatabilir misin?
Vallahi bu kardeşimin mutlu gününde tabii elbette bizim de burada bulunmamız çok iyi bir şey. Onun için kardeşimin mutlu gününe geldik.
Nasıl görüşünce Danimarka'da?
Çok güzel, iyi, her şey yolunda, iyi.
Köylüm, Hollanda'dan kalktınız, Belçika'dan ne kadar geldiniz. Peki kısaca şöyle bir şey söylemek ister misin? Türkiye'de köyümüzdeki yakınlarına, eşine, dostuna, annene, babana.
Vallahi hepsine bol bol selam. Belçika'dan amcamızın düğününe geldik. İnşallah Allah sonunu hayırlı der. Bol bol eşine, dosta, herkese selam.
Çok ortam çok güzeldi. Çok da kalabalık oldu. İyiydi. Güzeldi.
Herkese selam diyoruz.
Herkese selam. Evet.
Bekarlara da
Kız <laughs> darısı başına, evet. <laughs>
Hacı emmim hayırlı uğurlu olsun. Bu kaçıncı torunun evlenişi?
Üç. Ne anlatayım ya şimdi gel. Valla torunlar evlendikçe biz zevk alıyoruz. Başka ne yapalım?
Sen bir şey demek ister misin?
İsterim, ne mutlu. Üç tane torunum evlendi. Biri de sırada. Çok memnunum torunlarımdan, evlatlarımdan. Sağ ol, teşekkürler.
Sen de sağ ol. Hoş geldin. Ta Türkiye'den buraya kadar buyurdunuz geldiniz. Torunu torbayı görmek için böyle de bir güzel düğüne teşvik ettiniz. Peki Türkiye'deki olan düğünlerle buradaki olan düğünler arasındaki görüşleriniz nasıl?
Çok fazla bir farkı yok. Burada eee, daha kalabalık, çevresi daha geniş olanların düğünü daha güzel oluyor. Fazla bir fark yok. Yani eee, bu vesileyle millet birbirini görüyor. Birbirleriyle görüşmüş oluyor. Çok güzel bir şey yani.
Peki Danimarka'ya ilk gelişiniz.
Evet, ilk gelişim, ilk gelişim. İşte şu var ya şu.
Yenge hanım hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Torunlara dayanamıyorsunuz.
Torunlarımızı görmeye geldik.
Bu üçüncü. Bir de bunun bir büyüğü var oğlan. Bir de en büyüğü var kızım. O bir numara. O onun şeyi daha farklı. Sevgisi.
O ilk göz ağrı.
Evet, evet, evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ettim.
Gençler, düğüne hoş geldiniz. Peki Odense'de ilk defa güzel bir salon nasıl gördünüz, nasıl buldunuz?
Valla bence güzel. <laughs> Bence güzel bir salon. Yani biraz daha büyük olsa daha iyi olur tabii.
Ama şu an bin kişi var içeride.
Tabii yani
Bin kişilik düğün olacak değil yani. Günümüzde üç yüz elli dört yüz kişilik düğün oluyor, ona da çok güzel.
yani e, biraz daha büyük olsa biz de oynamak istiyoruz ama küçük olunca çıkamadık. Bayanlarla sıkış tıkış olsun istemedik yani. Yoksa sorun yok. Gayet güzel her şey.
Biraz pis büyük olsa daha iyi olur.
Sen söyle. Sen söyle bir şey, çağırıyordun işte arkadaşları.
Köpenham'daki salonlara göre çok küçük. Biz böyle salonlara alışkın değiliz. Elimizde mendil geziyoruz.
Şimdi hemşerim, Odense'de yıllardan beri böyle bir salon eksikti. Peki nasıl buldunuz bugünkü düğünü?
Çok hoş, güzel olmuş ya. Güzel yeri de. Millet eğleniyor ama biraz hafif oyun yeri pistimiz dar.
O da kalabalıktan ötürü.
Kalabalık, çok kalabalık maşallah. Odense iyi. Böyle şartırdı.
Piste biraz girdiler çünkü kalabalık olduğu için, değilse pist de geniş.
Anlamadım.
Piste diyorum biraz daldılar yani kalabalık olduğu için. Değilse pist de çok geniş.
Yok yok iyi iyi böyle ya. Odense iyiydi böyle bir şey gelmesi.
Servis nasıl?
Güzeldi.
Her şey güzel.
Eksiksiz, dört dörtlü.
Biraz geç oldu ama güzel.
Yok ya normal ya, aralar şey diyorum kalabalık ya, az değil. Bir en azından bin iki yüz kişi vardır burada.
Ha, Odense'ye diyorum böyle bir salonun açılması biraz geç oldu.
Güzel oldu. Güzel oldu. <laughs> Şey
Osman. Ya bırak şimdi stresi de şöyle güzelce bir cevap ver. Odense'ye çok geç kalmış bir şeyi bence çok güzel başardın. Peki bu hususta kısaca bir şey söylemek ister misin bugün adına?
Valla bugün hepimize hayırlı olsun. Ee, düğünü yapan Erkut abi e, çok sevgili bir abim. Yani onun çocuklarına, oğluna, e, gelinine mutluluk dilerim. Yani biz de mutlu olduk Erkut abi ağırlamaktan burada yani. Memnunum, memnunum.